Şimdiki deneyimizde kuvvetin özelliklerini inceleyeceğiz. Deney için kullanacağımız malzemeler döküm ayak, naylon iplik, dinamometre ve makas. Önce dinamometremizin ayarının, sıfır ayarının doğru olup olmadığına bakıyoruz, kontrol ediyoruz ve dinamometremiz sıfır ayarını gösteriyor. Naylon iplikten kısa bir parça kesiyorum. Evet, naylon ipliğimiz hazır. İlmeğimizi atalım. İki, iki ucuna da ilmek atıyoruz. Attık ilmeği, döküm ayağın ucuna bağlıyorum ilmeğin bir tanesini. İlmeğin diğerini de dinamometrenin ucuna takacağım. Şimdi döküm ayağımı masanın en uzun, en uzak köşesine koyuyorum. Dinamometrenin çengelinden tutuyorum ve çekmeye çalışıyorum. Evet, hala döküm ayağım hareket etmiyor. Ben çekiyorum. Dinamometremiz iki yüz elli gram kuvvetini gösteriyor. Evet, üç yüz gram kuvveti gösteriyor. üç yüz elli ve dört yüz, dört yüz elli gram kuvvet, beş yüz gram kuvveti gösterdiği anda döküm ayak hareket etmeye başlıyor. Şimdi aynı deneyi yeniden tekrar edelim. Yavaşça çekiyorum ve beş yüz elli gram kuvveti gösterdiğinde dinamometre döküm ayak hareket etmeye başladı. Döküm ayağı hareket ettirebiliyorum. Yeniden aynı deneyi tekrar edelim. beş yüz elli gram kuvvette döküm ayak hareket etmeye başladı. Duran bir cismi hareket ettiren, hareket eden bir cismi durduran, cisimde şekil değişikliği yaratan etkiye kuvvet denir. Kuvvet vektörel bir büyüklüktür. Bütün vektörel büyüklüklerin ortak özelliği uygulama noktaları vardır, doğrultusu vardır, yönü vardır ve şiddeti vardır. Benim uyguladığım kuvvetin uygulama noktasına bakalım. Dinamometreyi ipe geçiriyorum ve çekmeye başlıyorum. Kuvvet ipte bir gerilim yaratıyor ve e, ayağın üstündeki demir çubuğu çekiyor. Demek ki uyguladığım nokta, kuvveti cisimde uygulama noktam demir çubuk. Demir çubuğun bulunduğu nokta. Doğrultum Yatay doğrultu, yönüm, yönüm kendime doğru. Şiddeti de, şiddeti de ölçen dinamometrem var. Dinamometreyi yeniden takalım. Şiddeti de beş yüz elli gram kuvvet olduğunda böylece kuvvetin bütün özelliklerini söylüyorum. Bir vektörel büyüklük olan kuvvetin bütün özellikleri tamamlanmış oluyor. Evet, kuvvet birimlerine bakalım. Gram kuvvet, kilogram kuvvet, din ve Newton'dur kuvvetin birimleri. Kuvvet F harfiyle gösterilir ve vektörel bir büyüklük olduğunu ifade etmek için üzerine bir ok çizilir. Bu ok vektörel büyüklükleri temsil eden bir semboldür.